Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny üçe devam ediyoruz. Bugünkü Granny üçte arkadaşlar, orijinal oyundan birazcık daha değişik bu oyun arkadaşlar. Çünkü oyunda bayağı ufak küçük dokunuşlar var. Son mod güncellemesiyle arkadaşlar karganın görünümü daha böyle H D hale getirilmiş. Daha sonrasında dedenin konuşmaları falan eklenmiş deniyor. Gerçekten öyle mi değil mi? Şimdi görmüş olacağız. Hem de özlenen Granny üçü de oynamış oluyoruz bir yandan arkadaşlar. Hard'da oynayalım. Hazırız ve let's go. Gönder abi. Bu işi bitiriyoruz chat. Impossible modu yok Granny üçün bilgisayar sürümünde. Geldiği zaman onu da oynarız. Impossible mod denemeleri yine Granny birde devam edecek. Yine devamını etmesini istiyorsanız tabii ki de like atmayı unutmayın. Like oranlarınız biraz düşük kalıyor. O yüzden kanalı toparlayabilmek adına arkadaşlar like atmayı ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Tabii ki de abone değilseniz ücretsiz olarak da aşağı taraftan abone olabilirsiniz. Impossible mod var ama mobil için var. Bilgisayar için yok. Sıkıntı o ya. Bilgisayar için lazım bize. Yoksa biliyorum mobil için var. Heh, daha yeni geliyor oğlum. Oho. Kaç saat sonra geldi. Tamam. Granny burada. Her yer sislenmiş. Şimdi dedenin konuşmaları farklı dendi. Bir de Huy! Oğlum ödüm koptu lan. Ee, kuş farklıymış herhalde. Kuşa bakacağım ben. Kuş dedikleri aa, la hard versiyonda bu bunu bulmak, ha kilidi bulmak daha zor şimdi, tamam. Ya kilit ya da bu çık çıkmıyordu. Kargayı merak ediyorum. Karga, karga daha H D'leştirilmiş. Karga daha mı H D olmuşsun kanka? Değil mi? Karga daha karga birazcık daha H D olmuş gibi. Dönüyordu ama H D olmuş değil mi? Evet. Karga dört K olmuş. Aa sen netleşmiş. Ayakları falan netleşmiş, fark ettiniz mi? Evet, netleşmiş. Bayağı iyi olmuş. Başarılı. Küçük yenilikler var. Yani çok fazla büyük yenilikler yok ama yani küçük çaplı yenilik. Oğlum bu oyuna Türkçe dublaj yapsak var ya çok güzel olmaz mı böyle? Olsa ne kadar güzel olur ha. Chat yapmamız yok mu? Granny'ye Türkçe dublaj yapmamız. Konuşma yok oyunda biliyorum. Ama küçük çaplı I, I see you falan diyor ya. Onlara falan bir şeycikler yapabiliriz herhalde. Ya şu an oynadığımız modda çok küçük detaylar var. Değişik detaylar var. Oyna, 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 oyna. Hocam yapma, yanarız ya. Granny, Granny, Granny. Kaçın Granny'den kaçın. Şimdi bu Granny gidecek oraya bir yere kapan bırakacak. Beni sinir edecek sonra. Bıraktı da zaten. Mutfağa mı insek? Granny dişlerini fırçalasın. Vallahi öyle ya. Ama yandan geçeriz herhalde. Geçtik de bir gördü beni gene. Dede görmüş.
Huy! Dede konuşmuyorsun. Konuş. Dilini mi yuttun dede? Oğlum mutfakta bir şey çıkması lazım. Tamam. Silah anahtarı bulduk. Okey. Tüm her yeri açıp sadece bir tane eşya çıkması da ayrı bir konu. Okey. Bu sesi çıkaralım. Granny gelsin. Gitti acaba. Acaba. Tamam. Taş işine gireceğim şimdi. Burada ne var? Oğlum. Slendrina. Dede aşağı indi. Benim acil taş ihtiyacım var. Uzun zamandır da ona da basmamıştım he. Kibrit var. Şu an eşyalar çok farklı yerlere çıktı. Bu arada biz kostüm modlarında neden eşyaların aynı yerlerde, yerlerde çıktığını çözdüm. Çok güzel bir yorum gördüm. Sağ olsun birisi yazmıştı onu. Ee, biz oyunu sürekli silip yeniden yüklediğimiz için yeniden yüklediğinizde ilk e, eşyalar o yerlerde çıkıyormuş. Yani oyunun yenilesem, yani tekrardan başlatsam farklı yerlerde çıkıyormuş. Yani oyunun ilk başlama yeri o eşyalarmış. O yüzden sürekli aynı eşyalarla oynuyormuşuz. Yani öyle bir küçük bir ayrıntıydı arkadaşlar. Ben bunu çok sorguluyordum. Şimdi bize taş lazım. Taş yok mu taş? Şimdi taşları alıp aşağı inmemiz lazım. Biri zil çaldı lan. Zili duydunuz mu? Dedi seni öldürmek zorundayım. Hayır hayır.
Adam ya, adam ya.
Hoppa!
Geldi adam.
Katliam. Ne oldu? Reis. Silahımız doldu. Mis. Granny çekil de bakalım. Granny yok oldu. Ay Granny'nin gözlere bak. Güzel. Güzel bu çıktı. Bununla gidip elektriğe getirebileceğiz.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Adam öldü Müge Hanım. Şimdi Granny uyanmadan. Tamam. Öbür parça burada. Granny daha uyanmadı inşallah. Bu arada hard modda oynuyorum he. Ona hemen iyi iyi gittik. Taş toplayalım. Belki robotu patlatırım. Hiç uğraşmam jetonla metonla. Çünkü yukarıdaki kargayadan jeton almamız gerekiyor. Ee, o yüzden patlatmak daha mantıklı robotu. Oğlum bak git.
Tamam. Tren şeyinin bir parçasını daha bulduk. Anahtar lazım galiba sadece. Evet. Sadece anahtar kaldı. Anahtarı bulmamız lazım. Ya Granny ya. Granny çok fena fake attı bize. Basamadım lan tuşa. Ama iyi kaçtım. Sağlam kaçtım. Polisten kaçın. Dikkat, dede kulübenin yanında spamlanıyor. Aa öyle mi? Onu bilmiyordum. Tren anahtarı vazo. Evet, vazo da çıkacak büyük ihtimalle. Yani elbet bu oyunu o vazoları kırmamız gerekiyor. Yani o vazoları kırmadan bir şey yapamıyoruz. Ben bir yukarı çıkayım. Evet, burada bug olmuştu ya. Ya bu oyunun speedrun'ını yapsak mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sevgili YouTube, sevgili Twitch. Ne diyorsunuz? Ben şu ana kadar hiçbir Granny oyunda speedrun denemesi yapmadım değil mi? Ben hatırlamıyorum yaptığımı. Yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Speedrun hiç yapmadım değil mi? Granny oyunlarında. Ya oyunların, bu Granny oyunlarında speedrun yapmak saçma geliyor. Çünkü eşyalar çok farklı yerlerde çıkıyor ya. Neyin nerede çıkacağını tahmin edemiyorsunuz. Ama eğer istiyorsanız bir deneme yaparız ya. Yorumlara yazın. Yapalım mı yapmayalım mı diye arkadaşlar. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Granny serisini çok seviyorsunuz. Bir deneme yapalım istiyorsanız. Dede ellerini sallaya sallaya bana doğru geliyor şu anda. Aa, iyi yaptık lan. İyi geçtik. Vallahi nasıl fake attık bilmiyorum. Hard, hard'da bu kadar ben fark atamıyordum ki. Allah Allah, enteresan. Gelelim fasulyenin yararlarına. Oğlum iki tane üst üste niye attım? Aha! At at. Aa. Hii, öldüm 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 öldüm. Hayır hayır, lütfen gel. Beni görme. Lütfen görme. Lütfen görme. Lütfen görme. Hayır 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 hayır. Görmez görmez. Sizce? Dua edin görmesin. Buranın kapalı olduğunu hatırlamıyorum. Unutmuşum ya.
Hocam
Ölmedi, görmedik.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Görmedik. Öl görmedi değil mi? Aha, görmedi gerçekten. Aha, oğlum ödüm koptu. Harikayız. Tamam. Şunu ver bakalım. Tak bunu. Bir şey mi geliyor? Gelmiyor. Tamam. Şunu ver bakalım. Şimdi yapmamız gereken sadece anahtar kaldı değil mi? Galiba evet.
Tamam. Tren çalışıyor. Tren online. Robot ölüyormuş. Evet, robotu patlatabiliyorsunuz arkadaşlar. İlla e, coin almak zorunluluğunuz yok. Bunu zaten bununla alakalı bir video yapmıştım. Şimdi anahtar. Trenin anahtarı da vazodan çıkacak. yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz ihtimalle. Abi tahtanın arkasına attılar. Granny kırar orayı. Öyle bir olay var mı? Deneyelim. Denemedik demeyiz. Ama ben bunu denersem ölme ihtimalim yüzde doksan dokuz virgül doksan. Allah! Bismillah! Dur. Taktik yapıyoruz arkadaşlar. Buraya saklanırsam belki beni görmez. Ne diyorsunuz? Silahı bir tarafa attım. Bakalım kıracak mı? Merakla bekliyoruz. Dediğiniz olay çalışıyor mu? Bu arada Granny için hem speedrun hem de sizden gelenler planlıyorum. Yani yapmamı istediğiniz değişik challenge'lar varsa, e, Hello Neighbor'da da yapıyorduk, hatırlayanlar bilir. Yani öyle bir sistem de yapabiliriz. Yorumlara yazın yani neler yapalım. Yani sizden şöyle içerik e, önerisi bekliyorum yorumlara. Bu arada Granny gelmedi. Granny sattı arkadaşlar. Niye gelmedi? Harbi Granny niye gelmedi? Oğlum bak git. Allah Allah, Granny gelmedi. Daha beyefendi. O sesi duyar mı? Artık gelsin. Artık gelsin ya. Hadi. Geçti mi? Oğlum kapıyı niye açıyorsun? Kapıyı niye açtı? Kapıyı niye açıyor? Geçerken. May. Aa kırdı, kapıyı kırdı. Vallahi kapıyı kırdı. Eli çarpmıştır abi. Nasıl eli çarpmadır o? Tamam şimdi gitmesini bekliyoruz. Kırdı kapıyı. Oğlum biz niye uğraştık ki? Yukarıda levye vardı. Harbi harbi biz niye bu kadar şey yaptık? Neyse öğrenmiş olduk arkadaşlar. Taktik taktiktir yani. Biz boşu boşuna yukarıda levye duruyor oğlum. Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi gitmedi mi? Hiç mi ses duymadım he? Ha geliyor. Tabi efendim.
Tabii efendim.
Oğlum niye duruyorsun burada? Kapıyı açtı gir. Uy! Manyağa bak.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Adam ya, adam geldi. Vallahi.
Vallahi geldi adam.
Oğlum manyak mıdır nedir? Kapıyı bekledi bir de orada kapının önünde. Oğlum sağlam kırmış ha. Oğlum biz buraya geldik, ne oldu, ne değişti? Burada hiçbir şey yok ki. Abi hiçbir şey yok olmayan bir yere gelmişiz. Oğlum sattık ya. Vallahi sattık. Geliyor. Geldi. Tamam, Granny burada. Koş. Koş koş. Mermi lazım bize, mermi. Mermi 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 mermi. Oh no. Bir mermiyi doldurdum. Şimdi ne yapacağız? Vazo. Vazo olayını yapmamız lazım. Tabii efendim. Vazo olayını yapabilmemiz için şunları alalım. Mesela bak bu oyunda şu şeyi seviyorum. Çok fazla döşeme sesi yok. Ulan Granny birde her yer döşeme sesi. Impossible, o yüzden geçemiyorum. Bu bir. Tamam, bu bir yeter ya. Direkt oraya girelim. Birinci vazoyu aldık. Anahtar da yok daha. Aa, şey anahtarı yok. O nerede acaba? Tamam, birinci vazoyu aldık. Bu eski sürüme yapılmadı galiba. Şurası evet kapalı. Ama biz her türlü buradan alamıyor muyduk? Alamıyoruz. Benim bunu düşürmem lazım. He, ne ne oldu? He? He? Silah yok. Nasıl vuracaksın? Nasıl vuracaksınız gençler? Anlatsınız da bana. E, e. Bakıyorsunuz öyle. E, daha ne kadar bakacaksınız? Ne bak ne ne bakıyoruz? Silahınız elimde. Alo. Şu an istesem ikinizi de vururum. Ama mutlu aile tablosunu vurmayacağım. O yüzden gözüm görmesin sizi. Hadi. Dağılın. Dağılın buradan. Sarılıyorlar. Filmlerdeki bakışma anı. Oğlum şimdi şunu bu karşıya düşürmemem lazım. Bunu çok sağlam vurmam lazım. Nasıl vuracağız? Ee... Aa! Şansa bak ya. Durduğu yere bakın arkadaşlar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey yok.
Şimdi tuvalet anahtarı çıkmadı. Tuvalet anahtarı yüzde doksan şurada olabilir. Bu arada. Aa çıktı. Oh! Oğlum ödüm koptu lan Slenderna. Üf. Manyak mıdır nedir ya? Psikopat. Şimdi Fasilin yararlarına geliyoruz şimdi. Buraya kadar iyi geldik. Bunun sesini duyuyorlar bu arada. Koyma sesini. Tamam, vazoya attık. İki vazo okey. Avokado. Avokado diyorum. Kokonat. Ee, bunun içinde büyük ihtimal anahtar çıkacak. Yanlışımız yoksa. Allah ölüyorduk. Vallahi ölüyorduk. Şu ana kadar ölmedik yani. Nazar değmesin. Sıfır hata gidiyoruz. Vallahi bak sıfır hata gidiyoruz şu anda. Nerede bu? Ha burada. Ne haber? Şimdi vazoları aşağı atacağız. Şunu aç. Tamam. Güzel. Lan oğlum. Tamam. Okey. İki vazoyu aşağı attık. Vazo olayları okey gibi. Aşağı düşer. Ölmem inşallah. Bazen bug oluyor, öldürüyor beni de. Geliyor. Tamam. Okey okey okey. Şimdi bunun içinden inşallah aşağının anahtarı çıkar. Bodrum'un anahtarı. Çıkarsa oyun bitti. Yani sadece vazoları götürüp oraya yerleştirmem kalıyor. Vazo sesini duyuyor. Biliyorum biliyorum. Farkındayım onunla. Şimdi bunu koyduğunda da bunda da gelecek. Aa, şey çıktı. Tuvalet anahtarı çıktı. Bu olmadı bak. O zaman tuvaletten mi çıkacak acaba? Anahtar. Dedeye yakalanmayız inşallah. Güzel. Buraya kadar iyi geldik. Aa, Teddy. Bu kötü oldu arkadaşlar. Hayır, arkamda ya. Bu kötü oldu ya. Teddy'yi yukarı götürmek ayrı bir dert şu an. Aslında götürebilirdim. Acele ettim ya. Ölmeden yapabilirdim bu oyunu. Neyse. Sattık. Sattık arkadaşlar. Yani alıp direkt yukarı çıkacaktım. Belki yakalayamazlar diye tahmin ediyordum ama dede affetmedi. Silah olmamasına rağmen kafama koydu.
Orada Slenderman yapıyor şakasını. Şimdi buradan bir bekleyelim. Ee, nereye gidecekler acaba? Dede Polat Alemdar gibi silahla geziyor. <laughs> Gerçekten çok değişikler. Aha, ikisi de aşağı indi lan. Galiba. Çok iyi. Aşağı inmeleri benim için avantaj. Al abi bunu. Bunlar beni yakalayana kadar ben elli defa çıkmış olurum. Aynen öyle. Kolaydı. Tamam. Slenderman verecek anahtarı bize. Ver bakayım anahtarı. Havada tutmam yok mu? Bırak. Padlock. Yeah. Nice padlock. Padlock verdi arkadaşlar. Çok iyi. No ne? Şimdi padlock'u aldık arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim. İki tane vazomuz var. Bunları hızlıca yerleştirmemiz lazım. En kötüsü, en zorlusu zaten vazo yerleştirmek. Şimdi bunu açalım. Bunu açtık. Şimdi Şimdi oradan anahtar attığınızda ses duyulmuyor. O yüzden Allah. Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Sıkma! Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam, saklandık. Çok iyi. Bunu da hallettik. Şimdi suları doldurup aşağı iniyoruz. Anahtarımızı alıyoruz ve buradan trenle let's go. Uzun zamandır trenle de geç kalmıyordum. Vazo dik mi olmuş? Vazo dik durmuş. Şişe gibi. Aga be dep. Aynen. İnmemiş değil mi? İnmemiş herhalde. Tamam. Birinci vazoyu yerleştirdik. Vazonun çirkinliği. Şimdi ikinci vazoya gidiyorum. Şu çaprazlama gidelim. Şurada döşeme sesi çıkarıyor çünkü. Okey. Bunu da hallettik gibi. Aldık. Fullledik. Ölürsen su dökülüyor biliyorum. Yere düşürdüğümüzde de su dökülüyor. Dikkatli götürmemiz lazım. Dede geliyor, dede geliyor, dede geliyor, dede geliyor. Aa! Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki. Kaç, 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 kaç. Tamam. Beni görmemiş olması lazım. Yani. Yani görmemiş olması lazım. İnşallah.
Evet. Tamam. Dedeyi atlattık gibi. Sadece yerleştirip anahtarı almak kaldı. Sonra trene atlayıp kaçıyoruz abi. Şimdi kaçıyorum. Go. Hayır. Neyse koydum ki. Koydum ki. Kapat. Neyse neyse. Koydum ya, o yeter. Vallahi. Aa, Ubisoft bit atmış. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Aa, şeyler kapanmış, uyarılar. Alet box bende niye niye ses çıkarmadı diyorum. Kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Aletler kapanmış. Ubisoft Fanboy. Çok teşekkür ederim. Evet, tren anahtarı çıktı. Alalım bunu. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bitti değil mi? Başka bir şey yapmayacağım. Herhalde bitti. Kapıları kapa. Trenin arkası burası. Tamam. Okey. Hazırız galiba. Okeyiz. Hui! Let's go party. Kaçıyoruz biz. Bom. Metroyla elveda. Gençler, ben kaçar. Kendinize dikkat edin. Slenderman ile böyle baka kaldılar. Yazık. Oyunu bitirdik yine. Hard modda bitirdik ve iş ölmeden de bitirebilirdim. Ama maalesef bir yerde küçük bir hata yaptığım için bir kere öldük. Ya bu hard modu bu kadar kolay mıydı bu oyunun? Hatırlamıyorum ama yani şimdi bu modlanmış bir oyun olduğu için, yani küçük dokunuşlar yapıldığı için belki oyunun saçma sapan zorluğunu azaltmış da olabilirler, bilmiyorum yani. Ama bir şekilde bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yine dediğim gibi şöyle speedrun yapmamı istiyorsanız veya sizden gelenler videosu mu yapalım, daha farklı bir içerik mi yapalım, önerileriniz varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Tabii ki de sizden en çok istediğim tek konu arkadaşlar like atmanız. Like'lar çok önemli bizim için. Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.